Allah Allah yap hadi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah Allah yap. Böyle böyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah, Ekber, Allah, Ekber. Allah, Allah yap. Allah, yap. Allah, yap. Allah Allah yapadı. Allah Allah. Yat hadi yat. Ay Allah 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 Allah, Allah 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 yap Allah ekber, Allah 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 yap. Allah, jeg bølge, jeg bølge, bølge. Endelig kunne inde. Åh, Allah Allah. Ya, ya. Ya, ya. Allah, tekrar Allah, tekrar. Elinde Allah ekber yap. Bitti.